Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün üzüm salkımları modeliyle tekrar birlikteyiz. Modeli bayan yeleklerinde ve şallarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben bunu örülmüş yelek olarak gördüm ve çok hoşuma gitti. Sizler için de modeli çalışmak istedim. Modelin şu ana kısmı on beş ilmekten oluşmakta. Kenarındaki model ise sekiz ilmekten oluşmakta. Ortada bildiğimiz klasik burgu olarak devam eden dört ilmeğimiz var. İkişer tane de kenarlarında haroşa olarak devam eden ilmeklerimizle birlikte sekiz ilmek ara modelimiz. on beş ilmekte ana modelimiz olarak hesaplayabilirsiniz. İnce iple gerçekten zarif duran bir model. Burası da modelimin arka yüzü. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresimi ziyaret etmeyi unutmayın. Ben aynı şekilde bir model üzerine aynı ölçülerde ilmeklerimi şişime taktım. Bir sıra haroşa olarak ördüm modelimin kıvrılmaması için. Hemen modelimin kurulumuna başlıyorum. Şimdi modeli e, iki tane çalışırsam çok çok uzun zaman alacak. O yüzden örgüyü çok iyi bilmeyenler için kısaca bir tarif vermek istiyorum. Şimdi modele başladığımız zaman ara, ara modeli koyduktan sonraki bu kısmı aynı şekilde diğer burguyu yaptıktan sonra da kurarak devam etmeniz gerekecek. Ben birer tane kenar ilmeği bıraktım. İki tane ilmek ters olarak örüyorum. Dört tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar iki tane ters ilmek örüyorum. Burası benim ara modelim olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmek ördüm. yedi tane ilmeğimi düz olarak ördüm. sekizinci ilmeğe, yani tam modelimin orta kısmına geldiğim zaman ilmeğimi düz örer gibi bir kere örüyorum. Bir kere ipimi şişime doluyorum. Bir kere daha örüyorum. Bir kere daha ipimi şişime dolayarak aynı ilmeği beş defa örmüş oluyorum ve bırakıyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Bu beş tane olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken, ilmekleri sıkı örmeyin. Toplarken sıkıntı yaşarsınız. iki, üç, dört, beş tane. Ve örgümü tekrar düz yüzünü çeviriyorum. Bu ördüğüm beş tane ilmeği bu şekilde tersten giriyorum ve bir kere de topluyorum.
İpim katlı bir ip olduğu için bu arada katlarına ayrıldığı için beni zorluyor. Hepsini bir kere de topladım ve ilk tomurcuğumu oluşturmuş oldum. Hemen devam ediyorum örmeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum. dört tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oluyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimin hepsi örgü bitene kadar ters olarak örülecek. Ön yüzde ördüğüm iki tane ilmeğim arka yüzde şu anda tabii ki düz olarak geldi. Aynı şekilde onları da ters olarak örüyorum. Örgü bitene kadar arka yüzde bütün örgü bu şekilde örülmekte. Bakın bir tane yaptığım tomurcuğum, onu da aynı şekilde ters örüyorum ve devam ediyorum örmeye. Biraz hızlanmak istiyorum. Çünkü biraz modelimiz uzun vakit alacak. Görünüş aslında zor gibi görünse de gayet kolay bir model. Şimdi örgümüzün tekrar örgü ön yüzüne geldik. Bakın ilk tomurcuğumuz oluştu. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bu, bu sırada burgumu yapmak istiyorum ama dört bir sıra ördük ya, bu dört tane ilmeği geri alıyorum. iki tane ilmeğimi ters ördükten sonra bu dört tane ilmeğimi bu sırada burgu yapmak istiyorum. Şimdi sondaki iki tane ilmeğimi sağ şişime, öndeki iki ilmeği de sol şişime taktım ve yönünü çevirdim. Tekrar ilmeklerimi başa takıyorum ve dört ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu bildiğimiz klasik burgu olarak örgünün sonuna kadar bu şekilde devam edecek. İki tane de ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Ara modelimiz bu şekilde devam ediyor sonuna kadar. Şimdi ana modele geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi ördüm. Bakın ortadaki tomurcuk olan ilmeğim. Bunun her iki yanındaki ilmeğe aynı şekilde tomurcuk yapıyoruz. bir, doluyorum iki, bir kere daha örüyorum üç, doluyorum dört, bir kere daha örüyorum beş ve bırakıyorum. Örgümü hemen ters çeviriyorum. Bu beş tane ilmeğimi çok sıkı olmamak şartıyla ters olarak örüyorum. üç, dört ve beş tane. Tekrar örgümü çeviriyorum. İlmeklerime bu şekilde tersten giriyorum. beş tane ilmeğimi Bir kere de topluyorum. Yanındaki ilmeğimi bir tane düz olarak örüyorum ve hemen bir tane daha tomurcuğumun yanındaki ilmeğimi de bir tomurcuk daha yapıyorum. iki, üç, doluyorum dört, bir kere daha örüyorum beş. Örgüm arka yüzünden beş tane ilmeğimi ters örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzünü çeviriyorum ve bu beş tane olan ilmeğimi tersten girerek bir kere de topluyorum. Dediğim gibi ipim katlara ayrılan bir ip, o yüzden biraz beni zorluyor. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi düz ördüm. iki tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burgu yapacağım ilmeklerime geldim. Bunların son iki tanesini arka taraftan sağ şişime, öndeki iki ilmeği de sol şişime taktım ve yerlerini değiştirerek hepsini bir araya getirdim. Ve dört ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arada iki tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu sırada burgumu dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir sıra bu şekilde örüyorum. Bir sonraki sırada burgumu yapıyorum. İki tane ilmeğimi ters örerek ara modelimi bitiriyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz ördüm. Tomurcuğum üç tane oluncaya kadar yan yana ilmeklerime üç tane tomurcuk yaptım. Daha sonrasında bakın burası tomurcuğumun olduğu ilmek. Yanındaki ilmeği ters örüyorum. Ondan bir önceki ilmeğe tomurcuk yapıyorum bu sırada. bir, dola, bir daha ör, dola, bir daha ör. beş tane ilmeğimi yaptım. Ve örgümü ters çevirdim. Bütün ilmeklerimi, beş tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve tekrar örgümü ters çeviriyorum. beş tane olan ilmeğimi bu şekilde tersten girerek bir kere de topluyorum.
Yanındaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın burası son tomurcuğum. Son tomurcuğumdan sonraki gelen ilmeğimi bir tane ters olarak ördüm. Yanındaki ilmeğe aynı şekilde tomurcuk yapıyorum. iki, üç doladım ve beş tane oldu. Örgümü ters çeviriyorum. beş tane olan ilmeğimi bu şekilde ters örüyorum. Ve tekrar örgümü ters çevirerek bu beş tane olan ilmeğimi bir kere de kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi ters, pardon düz örüyorum. Sonra iki tane ters ve burgumun olduğu kısmı örerek sıramı tamamlıyorum. Bu sırada burgumu yapıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi burgumu yapıyorum. Burgumu daima aynı yönde yapıyorum. Örgüm bitene kadar. dört ilmeğime yer değiştirdim ve bu dört ilmeği düz olarak örüyorum. iki tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu kısım sonuna kadar bu şekilde gidecek. bir, iki, iki tane düzden sonra burası tomurcuğum. Yanındaki ilmek ters örülecek. Onun yanındaki ilmeğe de tomurcuk yapılacak. Yalnız bu arada ters olarak ördüğüm ilmeklerimi arka yüzden de düz örüyoruz. Ve burası bir ters bir düz olarak gidiyor sadece bu kısım. bir, doladım iki. Bir daha ördüm üç, doladım dört. Bir kere daha ördüm beş. Bu tomurcuk kısmı anlaşılmıştır sanırım. Bir tane ilmekten beş tane yeni ilmek çıkartıyoruz. Ve bu beş tane ilmeği arka yüzden gevşek bir şekilde ters olarak örüyoruz. Tekrar örgümüzü çeviriyoruz. Ve bu beş tane olan ilmeği tersten girerek bir kere de topluyoruz. Yanındaki ilmeği ters olarak örüyoruz. Düz olarak örüyoruz ve tekrar ters olarak örüyoruz. Ortadaki üç tane tomurcuğumuzun olduğu kısım ise üç tane düz olmak üzere bu şekilde devam ediyor. Tekrar bir ters, bir düz ve tomurcuğun yanına hemen bir tane daha ters yaptıktan sonra hemen bir tane daha tomurcuk yapıyoruz.
Örgüyü ters çeviriyoruz ve bu beş tane olan ilmeği ters olarak örüyoruz. Tekrar örgümüzü düz çeviriyoruz ve bu beş tane olan ilmeği çevirerek birlikte kesiyoruz. İki tane daha düz örerek bu şekilde ara modele geçiş yapıyoruz. Ara modelimizi örüyoruz. İki tane tersimizi yaptıktan hemen sonra iki tane düz ilmeğimiz var. Bu iki tane ilmeği düz ördükten sonra şu tomurcuğa geldik. Şimdi bakın, başlangıçtaki tomurcuk bir, iki, üç, dört tane tomurcuğumuz oldu ve ara modelle arasında iki tane düz ilmeğimiz kaldı. Burada kapatmaya başlıyoruz. Tomurcuğu örmeden hemen önce bir ilmek şişimize doluyoruz. bir, bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters olmak üzere dört tane ilmeğimizi örüyoruz. Şu ortadaki üç tane ilmeğin başlangıçtaki iki tanesini yerini değiştiriyoruz. Ortadaki ilmeği ön taraftan şişimizin başına alıyoruz. Ve bu üç ilmeğimizi birlikte düz örer gibi kesiyoruz. Burada amaç şu ortadaki çizgiyi oluşturabilmek. O yüzden ilmekleri bu şekilde yer değiştiriyoruz. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters ve tekrar bir tane düz ördükten sonra son tomurcuğu ördükten sonra bir ilmek doluyoruz. Ve kalan iki tane düz ilmeğimizi örerek bu sırayı da tamamlamış oluyoruz. Bu sırada aynı şekilde burgumu yaptım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Bir, iki. Bir önceki sırada doladığım ilmek de dahil olmak üzere üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Tomurcuğuma geldim. Bir ilmek doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Düzümü ördükten sonra bir tane ters örüyorum ve bir tane daha düz örüyorum. Ortadaki ilmeğime geldim. Ortadaki ilmeğimi ön kısımdan örgümün başına alıyorum. Ve üç tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Bir tane düz, bir tane ters ve bir tane daha düz olmak üzere üç ilmeğimi ördüm. Son tomurcuğumun ilmeğini ördükten sonra bir tane doluyorum. bir, iki, üç tane düz örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Tekrar ara modelimi ördüm.
bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Artırma yerine geldim. Bir ilmek artırıyorum ve bir, iki tane ilmeğimi bir düz bir ters olarak ördüm. Tekrar orta kısma geldim. Ortadaki ilmeğimi tekrar başa alıyorum ve üç tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Bir tane ters ve bir tane düz olan ilmeğimi örüyorum. Bir ilmek doluyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz olarak tamamlıyorum. Tekrar ara modelimi tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar orta kısımdaki ilmeğimi başa alıyorum. Ve üç tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Bir tane daha düz ördükten sonra bir ilmek dolayıp kalan ilmeklerimi düz örerek bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Tekrar ara modelimi bitirdim. Burası modelimin son sırası. iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir kere şimdi ipimi doladım. Son kalan ilmeklerime yer değiştirerek ortadaki ilmeğimi başa aldım. Ve üç tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte kestim. Bir ilmek daha doladım ve kalan ilmeklerimi düz örerek modelimi tamamlamış oldum. İlk modelim bu şekilde tamamlandı. Şimdi tekrar ikinci modelimin de ilk başlangıcını göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu sırada burgumun yapılması gerektiği için burgumu yapıyorum. Bir sıra burgu, burgu kısmında örerek yapıyoruz. Herhangi bir burgu işlemi yapmıyoruz. İkinci sırada, ön sırada ise bu şekilde burgumuzu yapıyoruz. Burası anlaşılmıştır sanırım. İki tane de ilmeğimi ters olarak ördüm. Burası benim ara modelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Tam ortada kalan ilmeğimi bir doluyorum, iki doluyorum, örüyorum, üç, bir kere daha do- dolayıp örüyorum, beşe tamamlıyorum. Ve arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters örerek geliyorum. beş tane ilmeğimi artırdım, ilmeğimi hepsini ters ördüm. Ve tekrar örgümü çevirdim. Tersten giriyorum bu beş ilmeğimi düz örer gibi bir kere de topluyorum.
İlk tomurcuğum bu şekilde oluştu. yedi tane ilmeğimi de düz örerek devam ediyorum. İlk başlangıçtaki gibi bu şekilde devam ederek gidiyoruz. İlk çalıştığım modelim orta kalınlıkta, pardon ince bir angora iple çalıştım. Şu anda çalıştığım ipim ise saten ip, orta kalınlıkta bir saten ip. Her ikisini üç buçuk numara şişle çalıştım. Gördüğünüz gibi kalın ipte duruşu bu şekilde. İnce iple de duruşu bu şekilde. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Hem Facebook'ta hem de YouTube'da Şerife'nin Örgü Dünyası'nı takipte kalın.